Teknohanem YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber daha önce Türkiye'de ilk defa tanıtımlarını yapmış olduğumuz e, İwo yirmi altı ve İwo kırk altı isimli akıllı saatlerin aralarında ne gibi farklar olduğunu konuşacağız. Sizden gelen yoğun sorular neticesinde bu videoyu çekme kararı aldım. Daha sonra videonun son kısımlarına doğru da bu a-, akıllı saatlerle ilgili kendi fikir ve görüşlerimi, hangisini tercih ettiğimi ve neden tercih ettiğimle ilgili, e, zaten video içerisinde bir fikir sahibi olacaksınız. Video içerisinde, e, sadece saatin farklarıyla ilgili konuşacağım. Saatin aynı olan özelliklerini eğer merak ediyorsanız bu saatlerin detaylı incelemelerini kanalımızda bulabilirsiniz. O halde videoya başlayabiliriz. Öncelikle tema farklarıyla başlayalım. İwo yirmi altı isimli akıllı saatimizde sadece yedi adet tema mevcut ve ekstra tema yükleyemiyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz temalar dışında herhangi bir özelleştirilebilir tema mevcut değil. Video, e, içeriğin içinde öncelikle İwo yirmi altının özelliklerinden bahsedeceğiz. Daha sonraki, e, akıllı saatimizde İwo kırk altı olacak, video, e, saatlerin karışmaması açısından. İwo kırk altının ise görmüş olduğunuz, bu ekranda görmüş olduğunuz, e, temalara sahip olduğunu, on iki farklı tema ve özelleştirebilir, yani kendi fotoğraflarınızı içine yükleyip ya da dışarıdan başka fotoğraflar alıp onları yükleyebileceğiniz temalar özellikleri mevcut. Bu görmüş olduğunuz temalar İwo kırk altının temaları ve bu da benim oluşturduğum bir temaydı. İwo yirmi altıda bu şekilde uyanma, e, hareketinin problemli olduğunu söylemeliyiz. E, bu şekilde kolunuzu çevirdiğiniz zaman çoğu zaman saatimiz uyanmıyor. Ancak İwo kırk altıda bununla ilgili herhangi bir sorun yok. Sadece kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekranda gördüğünüz gibi bir saniyelik bir gecikmeyle uyanıyor. Bunun dışında uyanma, e, özelliğiyle ilgili İwo kırk altı, e, İwo yirmi altıya göre bayağı önde olduğunu söylemeliyiz. Evet. E, İwo yirmi altının de, e, avantajlarından bir tanesi de, e, telefonla görüşme özelliği olması. Görmüş olduğunuz gibi, e, bu kısımdan telefon numarasını biliyorsanız yazarak telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Ancak İwo kırk altıda sadece, e, gelen aramaları bu şekilde ekranda, e, görebiliyorsunuz. Titreşim sayesinde sadece reddetme özelliği sahip. İwo yirmi altının bu şekilde ekran, e, menü kısmında kasmalar mevcut. Bu şekilde aşırı derece kasmalar oluyor. Ancak İwo kırk altıda görmüş olduğunuz gibi bu kasma problemi bayağı bir şekilde halledilmiş. Çok az bir kasma hissiyatı oluyor. İwo yirmi altının, e, şarj, e, aleti bu şekilde vakumlu bir şarj aleti iken İwo kırk altının şarj aleti ise bu şekilde, e, üzerine oturtmalı bir mekanizmayla, e, geliyor.
İwo yirmi altının yine, e, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi adım sayar uygulamasının bozuk olduğunu söylemeliyiz. Kolumuzu salladığımız zaman, e, bunları adım olarak algıladığını ve yanlış ölçtüğünü söylüyoruz İwo yirmi altının. İwo kırk altının ise, e, videos, detaylı inceleme videosunda yapmış olduğumuz bu testi buraya koydum. E, yürüme testinde sadece yüz adımda sadece bir adım fazla atmıştı. Belki orada da ben, e, bir hata yapmış olabilirim. Genel olarak, e, İwo kırk altının adım sayarı daha doğru ölçtüğünü söylemeliyiz. Ameliyathane monitör testi, e, nedir? Yani bilmeyenler için söyleyelim. Bu saatlerin sağlık uygulamalarını, yani nabız, tansiyon, kandaki oksijen miktarını ölçme gibi fonksiyonlarını ameliyathane monitörüyle test ediyoruz biz. E, İwo kırk altının İwo yirmi altıya göre daha sağlıklı ölçümler verdiğini söylemeliyiz. Daha doğru ölçümler verdiğini söylemeliyiz. İwo yirmi altının ise, e, daha önce videosunu yaptığımız gibi tamamen bütün değerleri salladığını, e, ortaya koymuştuk ve açıklamasını yapmıştık sizlere. Biraz da İwo kırk altıda, e, ekstra olarak eklenmiş olan özelliklerden bahsedelim. E, eklenen birkaç özelliklerden bir tanesi kandaki oksijen miktarını ölçmesi ve bu ekranda görmüş olduğunuz, e, nefes egzersizi testinin, e, İwo kırk altıda yüklenmiş olması. Onun dışında herhangi bir ekstra özellik olduğunu söyleyemeyiz. Yine baktığımız zaman en büyük farklardan bir tanesi olarak şu ortaya çıkıyor. E, İwo yirmi altının bataryası iki yüz yirmi miliamper iken İwo kırk altının bataryası iki yüz seksen miliamper olarak karşımıza çıkıyor. Bu da, e, aralarında yine İwo yirmi altının kullanım açısından ekranı açık özelliğini kullandığınız zaman on üç on dört saat gibi bir süre içerisinde, yani çok kısa bir süre içerisinde şarjının bittiğini görüyoruz. İwo, e, kırk altının ise yaklaşık bir hafta kullanıma göre daha da uzun sürelerde kullanılabildiğini gördük. Detaylı incelemelerinde anlatmıştık. Ekran dokunmatik hassasiyeti olarak da İwo kırk altının İwo yirmi altıya göre daha dokunmatik hissiyatının güzel ve daha kullanışlı olduğunu söylemeliyiz. Arkadaşlar, size nasıl bir ses kalitesi yansıdı, iletişimimiz nasıl oldu, ee, bunu ne kadar anlayabildiniz bilmiyorum ama, İwo yirmi altı ile, e, telefon görüşmesi yapmamız eğer ortam çok sessiz değilse pek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü sağlıklı bir iletişim kuramıyorsunuz. E, bu yüzden İwo yirmi altının bu telefon görüşme özelliğinin bulunmasına çok kanmamanızı öneririm. Çünkü, e, hatalar noktasında hataları İwo kırk altıya göre çok fazla. Evet, sonuç olarak bağlayacak olursak sen bu akıllı saatlerden hangisini satın alırdın? Arkadaşlar ben bu akıllı saatlerden kesinlikle İwo kırk altıyı tercih ederdim. E, çünkü, e, her ne kadar, e, görüntü olarak birbirlerine çok benziyorlar olsa da aralarında kullanış açısından çok büyük farklar var. Özellikle batarya konusunda insanların çok şikayetçi olduğunu söylemeliyiz. Yani batarya, e, gerçekten önemli arkadaşlar. En azından Apple Watch'larda bile iki gün bir batarya ömrü var. İwo kırk altıda bir hafta batarya ömrü sunuyor bizlere. Bu çok büyük bir avantaj İwo kırk altı için. Yine ekstra tema özellikleri açısından, e, on iki farklı temasının olması ve istediğiniz fotoğrafı koyup kendinize yeni tema üretebiliyor olmanız da İwo kırk altı için müthiş bir özellik. E, Bluetooth versiyonunu söylemeyi unuttum. Bluetooth versiyonu olarak da İwo yirmi altıda dört nokta iki Bluetooth versiyonu bulunuyorken İwo kırk altıda beş nokta sıfır Bluetooth teknolojisi kullanılıyor. Bu da, e, Bluetooth bağlantı kopmalarının daha az olması demek. Bu noktada İwo kırk altının da daha kararlı çalıştığını söylemeliyiz. Dediğim gibi bunca avantajı olan bir akıllı saat varken İwo kırk altıdan bahsediyorum. Sadece telefon görüşme özelliği olması, o da tam düzgün çalışmadığını size hani söylüyorum, kendiniz de alıp görmüşseniz zaten test etmişsinizdir. Ee, bu kadar fark varken, bu kadar İwo kırk altı öndeyken İwo yirmi altının ben alınmayacağını düşünüyorum. Açıkçası İwo kırk altıyı görene kadar, e, bu şekilde düşünmüyordum. Artık İwo kırk altıyı gördükten sonra, e, kesinlikle kararım bu yönde. Umarım videolarım işinize yarıyordur. E, bir fikir sahibi olmanıza yardımcı oluyordur. Eğer, e, bu videolar işinize yarıyorsa videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek akıllı saatlerden bahsedelim. E, yoğun istekleriniz üzerine D T X Smartwatch isimli akıllı saati, e, satın aldık. E, iki tane süper klon ürün gelecek. Apple Watch altı süper klon ürünleri. Yine İwo kırk altı, İwo yirmi altı, İwo kırk altı diye devam eden serinin süper versiyonları. E, bu ürünlerin fiyatları biraz daha yükseliyor ancak kaliteleri de bu neticede yükseliyor. Batarya ömürleri ve yine telefon görüşme özelliği olan, hem telefon görüşme özelliği olan hem batarya süresi uzun olan, e, saatler sipariş verdim. Bu süper klonların isimleri ise F K yetmiş sekiz ve H V on iki isimli süper klonlar. Bunları YouTube'a yazarak yabancı sitelerden saatlerin nasıl göründüğüne bakabilirsiniz. Özellikle hareketli temalarıyla dikkat çeken, yani orijinaline en yakın, e, klonlar olduğu söylenen klonlar. Çok tatlı klonlar gerçekten. Eğer bakalım yine alıp inceleyeceğiz. İşlevsel olarak da aynı tatlılığı bize verecekler mi? Beraber bu kanalda göreceğiz. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.